Mümin her bakımdan herkes için menfaat verici bir insandır. Bununla beraber yolculuk edersen sana yük olmaz, faydalı olur. Ortaklık edersen sana daima faydalı olur. Zararına hareket etmez. Efendim bir şeye danışacak olsan kendisi için nasıl konuşmak lazım gelirse öyle konuşur. Öyle. Mümin gayet yumuşak tabiatlıdır. Sert de değildir yani. Yumuşak da tabiattır. Hatta bazı kimseler onun yumuşaklığından ahmak zannederler ama öyle değildir yani. Ahmak değildir fakat tabiatı icabı yumuşaklığındandır hali. Müminin 5 düşmanı vardır. Bir düşmanı hasitlerdir. Hasetçiler. Birisi münafıklar, 2. Bir de kafir vardır, 3. Bir de her gün kendisini müşküllere sokan nefsi vardır, 4. Bir de şeytanı vardır, 5. Mümin daima bu 5 düşmanla mücadele, muharebe halindedir. Mümin onun için çok kanaatkardır. Mükemmel evlere tenezzül etmez. Büyük evlere tenezzül etmez. Efendim, yemesinde içmesinde süslü, öyle kuvvetli yemekleri araştırmaz. Esbabının da öyle gayet kibar, güzel olsun, onlara da dikkat etmez. O üstü başıyla beraber böyle perişan bir durumu vardır ama içi Allah iledir.